Fethiye'de havalar ısınmaya başlayınca sebze meyve üretiminde artış gözleniyor. Özellikle domates üreticileri arz talep nedeniyle fiyat düşünce satamadıkları domatesleri çöp yerine salça işletmelerine teslim etmeye başladı. Satamadıkları domatesleri kasası 1 liradan salça fabrikaları için dökmeye başlayan üreticiler, "Satamadığımız domatesleri mecburen salça işletmelerine kasası 1 liradan satıyoruz. Çiftçiler olarak zarardayız" diye konuştular.
Bıraktım, dünkü bıraktığımı bugün alıyorum. Çıkmasını buraya koyuyorum. 50 kuruş mu yazdılar, 80 kuruş mu Suriye'ye yapıyorlar.
Hı hı.
Kumluca düştü diye böyle hiç de alan olmadı. Kaç yazacaklar onu da bilmiyoruz.
Evet.
Ama inşallah bu pandemiden de kurtuluruz. Bu fiyatlar da düzelir yani.
Satamadıklarını getirdin salçacıya. Kaç paradan alıyorlar?
Salçacı kasasını 1 liradan veriyor.
Hı hı.
Alıyor. Onu da döktüğümüzde seviniyoruz yani. Yoksa çiftçinin geldiği durum bu.
Çöpe mi gidecekti?
Çöpe gidiyor. Çöpe döküyorduk salçadan önce.
Hı hı.
Salça gelince şimdi hiç olmazsa vatandaş yesin diye 50 kuruş 1 lira. Şimdilik 1 lira yazıyorlar. 2 gün sonra bu 50 kuruşa inecek. Karı 30-35 senedir bu çiftçiliği yapıyorum. Ama bu seneki durum kadar hiç görmemiştik. Pandemiden dolayı mı oluyor, neden olduğunu da bilemiyoruz.
Çok mu kötü?
Çok kötü bir durumdayız. Çiftçi hatta bu 17 günlük durumda zaten tamamen toplayamadık. Eridi. Ağacın üstünde eriyen mahsullarımız da oldu. İşte bir de tuta kelebek de ekleşiyor buna. Çok beklediğinden dolayı durumumuz, çiftçinin durumu bu.
8 kasa döktük, 58 lira aldık.
60 verdim ben.
1 lira kasası.
Evet.
Aynen öyle yani. Rezillik.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
21 senedir ben bu işi yapıyorum. 21 senedir burada haldeyim. Bu kadar şeye düştüğünü bilmiyorum. Bugün domates halde 1,5'a kadar düştü. 1,5 liraydı.
Sen ver. Onu sana ben.
Kilosu en aşağı 2-2,5 liraya mal oluyor çiftçiye. Ki 2,5'un üzerine satacak ki para kazansın insanlar.
Şimdi zarar mı?
Şimdi şu anda zarar. Şu anda 1,5 çok zarar yani, insanlar kan alıyor. Yani yapacak bilmiyorum yani, buna bir el atmaları lazım aslında bu fiyatlara.
Borçları ödeyebilirim çiftçi, ilaç.
Hayır, bu şartlarda hayır. Kesinlikle hayır. Ama biraz biraz çıkarsa 3, 3,5, 4 gibi olursa tabii ki biraz faydası olur.
Fidan parası var. Fidan parası. Anneden babadan doğru çiftçilik yapıyoruz. Ama bu durumda çiftçilikten de yani başka bir şeye geçim şansımız da yok.
Evet, şu anda
Şurada günlük yeme olarak burada salça dökümü yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar çiftçilikten de bir şey yok. Ama şu anda günlük yemeklerde çalışıyoruz.
domates.
Salçanın kasası 1 lira. Kasası 1 lira.
İşte alan da memnun değil, satan da memnun değil, çiftçi hiç memnun değil. Yani büyük bizim Tarım Bakanlığımızdan veya da Başbakanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyoruz. Ya bu çiftçinin hali böyle olacaksa işte görün, çiftçi bu. Çiftçi bu. Başka bir şey de yiyeceğimiz yok.
Bu arada Fethiye'den hemen her salça işletmesinin günde 50 ton domates alıp işletmesine gönderdiği öğrenildi. Geçtiğimiz yıllarda salça işletmeleri daha geç alımlara başlardı.